Kendine hakim olursan rakibe de hakim.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Jungle Lee Sin oynayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Kendini
Şöyle serice. İnşallah mavim gitmemiştir. Güzel bottan aldılar ilk kanı. Karşı bot troll. Lan Q'yu vuramadım. Kha zix aslında almış olabilir ya, bakalım. Güzel.
az birden
Aha, burada gördüm. Şunu hemen almam lazım. Şöyle kaçalım. O sıkışacak ama Yasuo başta gelseydi. Hadi. Güzel. Öldü. Ona da geldim. Aa, flash. <laughs> Lan Riven. Bir de <laughs> kesmeye çalışıyor öyle. Çok komikti. Şuradan hemen alttakine gidelim. Çok güzel oldu Kha'Zix'i kesme. Direkt buraya gelirse ölebilirim aslında da. Risk alacağız. Hemen can çalalım.
Get over here!
Güzel. Hadi be. Q gelseydi başta. Golemlere gidelim. Kha'Zix'in sıçrası şuradayken attı. Z de kullandı, Riven de kullandı. Hemen hemen aynı kullandık. Şunu alıp dönmem lazım. Kuşlardan sonra mid çok ileride ya, oradan bota dönelim. Şunu kesip 5 olacağız hem.
Botu kestiler zaten. Tamam, redimizi alalım. Ya da karşı maviyi alalım. Kha zix varsa keselim. Öndeyiz baya. Beklemeyeceğim ya.
Really, nigga?
Hayır. <laughs> Keşke kontrol atsaydım. Ben normal totemim var sanıyordum. Büyük ihtimal mavim gidecek. <laughs> Yapacak bir şey yok ona. Bakalım mavimiz gitmiş mi? Evet, burada burada burada. Geldim geldim. Ah be, ben altı değilim ki. Vur vur stun'ı. Güzel. Burası vardı mı acaba? Kanka bir Q'ya ölürsün gibi duruyor ama. Abi ne?
Sakin ol. Sakin ol.
Ben W attım ama W neden atmadı? Neyse bota gidelim tekrar. Uy, güzel çekti. Geldim. Devam.
Adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak Rush vur. Karambole dışarıdan vur abicim, Rush sürekli. Alıyoruz o karambole.
Adam ultiyle her şey var.
Vur abicim bak, yaşamazsın yaşamazsın yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey vermiyorsun.
Abi kessen mi artık ya?
Çok o karambole bak, Rush sürekli vur uzaktan. Vur anasını.
Öldük. Can çalalım biraz. Kanka kule altı girmeseydim be. Hadi canım. Gromp vardır umarım. Çok güzel. Aa, flash attı, şakamız. Daha nasıl kaçayım? Farmlar. Aa, keşke şunu atsaydım. <laughs> Kha zix burada.
Ölüyordu az daha.
Eğitimim girdiğim savaşlardan daha çok yer açtı.
Hadi be, çeksene kanka. Çok güzel.
Yaptığın hata sonunu öder. Sonsuz mücadele.
Buradan redimi alalım. Daha çıkmamış önce kuşlar. <laughs> Öldüler sanırım. Oo, teleport geldi. Çok güzel. Riven'i canım az. Ölüyordum az daha ya. Çok güzel, bunu da aldık. Ölüyordum az daha. Hadi. Dojlar sandım da. Oraya gelemem, canım az. Kanka oraya girme be. Hiçbir şey yapamam ki. Sen neden girdin? Ah, yanlışlıkla bana tutturdu. Çek. Hadi. Ejderi alalım bari. Tamam tamam, aldım, gerek yok. Bir vuram. <laughs> Asist için. Base dönsek 1800 500 kalıyor. Gezginin içinde. Oo, geri dönecek. Dön. Hadi. Ya abi şu son anda kaçıyor ya. Şurada ward var.
Tamam. İnandım tamam.
Alsın bu bunu. Tamam, şimdi dönebiliriz base. <laughs> Kha zix nereye kaçıyorsunuz? <laughs> Bilit ne yaptın? Ölür mü? Bence ölmedi. İksir bastı. Ready var mıydı? Aha. Aa, nasıl çalamadım? İnanılmaz. Şurada avımızı bekleyelim bakalım.
Görmekle ilgili bu kadar şaka yeter. Daha fazla isteme.
Z. Ha. Denedim de olmadı. Çok uzağa gitmiş. Pink çıkıyor. Aha, burada biri var. Gezginim geliyor. Öldün. Bum. <laughs> Güzel.
Gol! <laughs>
Ultim yok, kesebilir. Hı. Şimdik bir şey alamıyoruz sanırım. 60 gold. Tamam, böyle kalsın. Şunu alsam yok, yetmiyor. Mid'de bir şeyler oluyor. Hadi ADC'mizi teklediler. Biri gelirse ben de tekleyeceğim. Riven'i çok güzel teklerim de Rumble'da biraz can var, sıkıntı. Kha zix kaçıyor. Öldü. Kanka o Q. Sıradaki kim?
Olmaz. Çok kalabalık ya. Ah be. Öldüm kanka. Oo, yanlış kişiye tuttum. Hayır. Sen bir çekil aradan. Daha burada Rumble niye burada sıkışacağım? Geldim geldim geldim. Kha'Zix'i öldürün yeter. Ah, çarpını kullandı zaten. <laughs>
Yaptığım hata son savaşlardan daha çok yara açtı.
İnsek yaparım da tek yiyecek zaten, gerek yok. Aha. W'sunu direkt atsaydı girecektim.
Kibrin beni yoldan çıkarması ancak
Uy. <laughs> Blitz tek atıyor.
Rakiplerimi yenmek için
Evet. Ve ne izliyoruz? Base'e çıkar adamları. <laughs> Ping 500 harika. Hayır, kule bende.
Yolculuğum burada sona
2'de 2. Gelmiyorlar ki tekleyelim. Çek Blitz. Blitz çek Blitz. Çek kanka. Adamsın. Easy.
Heko! Ha! <laughs>